Güzel ülke Türkiye, Şehname kanalından herkese merhaba, Uygur Kağanlığı'nın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Videoya başlanmadan önce abone olmayı beğendiyseniz, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Moyençur ölünce yerine Uygurlardaki veraset geleneklerine göre büyük oğlunun geçmesi gerekiyordu. Fakat bilinmeyen bir sebepten dolayı öldürüldü ve yerine Moyençur'un küçük oğlu geçti. Çinliler tarafından Tengli, Tengri, Tengri Moyu olarak isimlendirilen bu kağanın birkaç ismi olduğu bilinmekteydi. Bu isimlerden en tanınmışı Bugu veya Bögü ile Tengri'ydi. Bögü büyü Uygurca'da alim, hakim anlamına geldiği gibi sihirbaz anlamı da bulunuyordu. Bögü ismi, kuşkusuz Mani dinini Uygurlar arasında yaymış olduğundan ileri geliyordu. Çinliler Bögü adın Moyu şeklinde yazmışlardı. Çinliler tarafından kendisine İ T Çiem de denilmişti. Öyle anlaşılıyor ki Mani dinini kabul ettikten sonra yedi yüz altmış üç yılı Haziran ayında Tang İmparatoru kendisine Tengli Kucho Mişih Çulu Yangi Çieng Kung Hi Chiao Kohan, Tengri'de kut bolmuş il tutmuş, Alp Külük Bilge Kağan unvanı bugünkü Türkçe ile gökte kut saadet bulmuş, ülkeyi yönetmiş, kahraman meşhur Bilge Kağan unvanını vermişti. yedi yüz altmış ikide Uygur başkentine gelen Çin elçisine Bögü Kağan artık Çin'de imparator kalmadığını söylemiş, böyle bir elçinin gönderilmesine nasıl cüret edildiğine de şaşarak sert bir şekilde Çin elçilerine hakaret etmişti. Bögü Kağan Çin'i asilerden kurtarmak için bir sefer düzenledi ve yedi yüz altmış ikide Çin'in önemli şehirlerinden olan Loyang'ı asilerden kurtardı. Loyang seferi sırasında Çin'de uzun süre kalması Uygur tarihi bakımında önemli sonuçlar doğurdu. Bögü Kağan, Loyang seferi sonrasında ülkesine dönerken dört mani rahibini de beraberinde getirdi ve bu kişiler Uygur medeniyetinin başlıca etkeni olan Maniheizmi Uygurlara aşıladı. O sıralarda Uygur devletinin ağırlık merkezi tedricen güneybatıya ve bütünüyle tarım havzası çevresine kaydı. Bögü Kağan'ın kayınpederi Bugu Huayen, Çin'de hüküm sürüyor, Çin sarayında büyük bir otoriteye sahip bulunuyordu. Uygur kağanlarının kız aldıkları Bugu boyundan olan bu şahıs, Kağan üzerinde büyük etkiye sahipti. Bugu Huayen'in yedi yüz altmış beşte ölümü üzerine Uygurlarda disiplin bozuldu. Orduda anarşi baş gösterdi, Çin ve Uygurlar arasında eşit şartlarda bir ittifak yapıldı. Bu ittifak neticesinde Uygur ve Çin orduları müştereken Tibetlilere karşı harekete geçtiler. Tibetliler yenildi. Bu sırada dokuz Oğuzlar Çin'e karşı sefer düzenlediler. Bögü Kağan da onlara uydu. Fakat Uygur veziri Tun Baga Tarkan yedi yüz yetmiş dokuzda Bögü Kağan'ı öldürdü ve Kağan olarak kendi tahta geçti.
Bu olayın Uygurların sosyal hayatındaki etkisi büyük oldu. Yeni Kağan Tun Baga Tarkan, Dokuz Oğuzları ve Bögü Kağan'ın bütün ileri gelenlerini ortadan kaldırdı. Öte yandan Bögü Kağan'ın Mani dinini kabul edişi Uygur Sarayı üzerindeki Soğud tesirinin artmasına sebep olmuştur. Orta Asya tarihinde önemli roller oynayan Soğudlular arasında Manici olduklarından dolayı takibata uğrayıp kendi ülkelerini terk eden birçok dindar insan vardı. Bögü Kağan'ın danışmanlar kendisinin tahttan indirilmesine sebep olmuşlardı. yedi yüz yetmiş dokuzda Soğudlular Çin hükümdarı Taizong yedi yüz altmış dokuzun ölümü üzerine ilan edilen büyük yastan istifade edip Çin'i işgal etmesini Kağan'a tavsiye etmişlerdi. Bögü Kağan bu teklifi kabul etti. Fakat yeğeni veya amcasının oğlu ve aynı zamanda başveziri Tun Baga Tarkan'ın ve hükümdarlık unvanı Alp Kutluk Bilge Kağan'ın iktidarı ele geçirmesi bir siyaset tartışmasının sonucuydu. O Çin'e saldırmak için Soğud hizbine karşı çıktı. yedi yüz seksen sekizde Kağan'a bir Tang sarayı gelini gelmesiyle Çin'le gergin bulunan ilişkiler düzeldi ve Uygurlar Tibetlileri hizaya getirmeyi başardılar. Tun Baga Tarkan'ın A. Cesareti ve iyi yönetimi övülüyor. B. Kanunlar hazırladığı biliniyor. C. Kırgızları tekrar mağlup ettiği. D. Çinli bir prensesle evlendiği ve problemleri ortadan kaldırdığı anlaşılıyordu. Alp Kutluk, Bilge Kağan'ın oğlu ve halefleri, Külük Bilge ile Kutluk Bilge Kağan yedi yüz doksan beş sözlerini yerine getiremediler. Kutluk Bilge Kağan varissiz öldüğünde, Ediz boyundan olan veziri Kutluk, Ay, Tengri'de ülüş bulmuş Alp Kutluk Bilge Kağan yedi yüz doksan beş adı ile iktidara geldi. Uygurların yirmi yılı çöküş içinde geçti. Hükümdarlara karşı isyanlar baş gösterdi. İmparator Xianzong bir Çinli prensesle Alp Bilge Kağan Zizisingibihir'in evlenmesini sekiz yüz on üçten sekiz yüz yirmiye kadar geciktirmişti. Art arda dört Kağan'dan sonra Hosa Tigin'in Ay Tengri'de kut bulmuş Alp Bilge Kağan, tahta çıkması üzerine Çin'den yirmi araba ipek gönderildi. sekiz yüz otuz üçte Kağan bakanları tarafından öldürüldü. Ayrıca çok sert geçen sekiz yüz otuz dokuz kışı Uygurların tek dayanağı olan hayvanları bütünüyle yok etmişti. Bu arada Kağanlar gittikçe daha saldırgan olan kuzey komşusu Kırgızların saldırısına uğramıştı. Nihayet sekiz yüz kırk yılında isyan eden bir Uygur kabile reisinin daveti üzerine Kırgızlar bu gücü zayıflamış olan imparatorluğu elde ettiler. Kağan öldürüldü, hükümet merkezi ele geçirildi, halk da dağıldı. Uygurların yirmi yılı çöküşe götürdü, hükümdarlara karşı isyanlar baş gösterdi. Özellikle çok sert geçen sekiz yüz otuz dokuz kışı, Uygurların tek dayanağı olan hayvanlar bütünüyle yok oldu.
Dikkat, bazı ifadeleri rahatsız edici bulabilirsiniz.
Tursunay Zaiwudin is reliving a story she can barely bring herself to tell. She was held at one of Xinjiang's so-called re-education camps. These satellite images show the site where Tursunay says she was held, sharing a cell with thirteen other women with a bucket for a toilet. And she's haunted by one image, masked men coming down a camp corridor like this one after midnight.
Üç adam.
They were three men.
Üçü
Not one, but three.
üç
They did whatever evil their mind could think of, and they didn't spare any part of my body, biting it to the extent that it was disgusting to look at.
Ular faqat
They didn't just rape.
faqat bosqinchilik qilmaydi, ular vahshiylarcha butun badanlaringizni tishlab
They were barbaric. They had bitten all over my body.
The U S have granted her safe refuge after investigating her claims. She's waived her right to anonymity and now feels free to speak out about the full extent of the abuse she says she suffered.
To'qliq bir asbob bor ekan, bilmayman qandoq.
They had an electric baton.
To'qliq asbobning
I didn't know what it was. It was pushed into my private parts and I was tormented with electric shocks.
It's estimated over a million Uyghurs and other Muslims are held in the camps. These never-before broadcast pictures were filmed secretly in a camp under construction and published by a magazine on religious liberty. We've interviewed a former guard and seen his Chinese police documents. He's the first ever to come forward, and the risk of him speaking to the B B C is so great, we've reconstructed the interview with an actor.
Those who were taken inside were locked in a cell which held eight to sixteen inmates. There were cameras watching them all the time, and there were books about Xi Jinping. They have to study the book and memorize them in Chinese. If they fell, the punishment was severe.
Many former camp inmates flee to Istanbul. Some talk of having to choose between punishment or being complicit in these crimes.
Оның бәрі сол күйеуі өлгенмен ажырасқандар екі жоқ
I worked six months as a cleaning worker for the women. Han Chinese men would pay money to have their pick of the pretty young inmates.
This was the first time Gulzira has told anyone the full extent of what she says she was forced to do.
Мен екі мына киімін шешкен соң екі қолын ғана
My job is to remove their clothes completely and then handcuff them on their beds so they cannot move.
Өздері шешеді, аяқ жағына кісенді өздері салады.
We can't say if the rape is approved by the camp commanders or even by those more senior, but the accounts of the many women I've spoken to include gang rape in public and are similar in brutality. The Uyghur rights group that helped Tursunay get to America say their full stories don't emerge until later.
Survivors of the camps have told of horrific tortures. Very often sexual abuse, however, is told in less detail. It's traumatic to remember, uh, and women are often afraid of bringing shame to their own family members.
The Chinese government said in a statement that the Xinjiang camps offered vocational and educational training to tackle extremism and terrorism. It did not address directly the accusations of rape and torture, but it added the Chinese government attaches great importance to women's rights. Lies and absurd accusations, including mass detention, do not hold water.
It is very obvious their goal is to destroy everyone, and everyone knows it. These women are done.
Much of the testimony of the women, like Tursunay I've spoken to, is too disturbing to broadcast. But it's important, they say, that the world knows what's happened to them.
Çin'in kamplarda tuttuğu Uygur Türkleri B B C'ye konuştu, sistematik tecavüz ve işkence vardı. Matthew Hill, David Campanale ve Joel Gunter. Çin'de Sincan Özerk Bölgesi'nde yani Doğu Türkistan'da Müslüman Uygur Türklerinin ve diğer etnik azınlıkların tutulduğu, Çinli yetkililerin yeniden eğitim adı verdiği gözaltı kamplarında kadınların sistematik tecavüze, cinsel tacize ve işkenceye maruz kaldığını gösteriyor. Gözaltı kamplarında yaşamış kişilerden doğrudan bilgi alınması oldukça zor. Ancak B B C'ye konuşan bazı eski tutuklular ve bekçiler, kamplarda organize bir şekilde yürütülen kitlesel tecavüz, cinsel taciz ve işkence olduğunu, bunu kendilerinin yaşadığını veya gördüğünü söylüyor. Çin yönetimi ise iddiaları reddediyor. Sincan'daki gizli gözaltı kamplarında dokuz ay kalan Tursunay Ziyavudun erkeklerin sürekli maske taktığını söylüyor. Koronavirüs salgınının henüz başlamadığı dönemlerde bile polis üniforması değil, takım elbise giyiyorlardı. Bazen gece yarısından sonra hücrelere geliyor, istedikleri kadınları seçiyor ve hiçbir gözetim kamerasının olmadığı kara oda adı verilen odaya götürüyorlardı. Ziyavudun kendisinin de birçok gece buraya götürüldüğünü söylüyor.
Belki de üzerimde kalacak en unutulmaz yara budur. Bu sözler bile dudaklarımdan çıkarken rahatsız ediyor diyor. Bağımsız kurumların tahminlerine göre Çinli yetkililerin Uygurları ve diğer etnik azınlıkları yeniden eğitime tabi tutma amacı taşıdığını iddia ettikleri bu kamplarda bir milyonu aşkın kadın ve erkek gözaltında tutuluyor. İnsan hakları grupları, Çin hükümetinin Uygurların dini ve diğer özgürlüklerini giderek kısıtladıklarını ve gözaltı, beyin yıkama ve hatta zorla kısırlaştırmayı içeren baskıcı bir gözetim sistemi kurduğunu söylüyor. Bu politika, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in ayrılıkçı Uygur Türklerinin iki bin on dörtteki bir saldırısının ardından Sincan'ı ziyaretine kadar gidiyor. Amerikan New York Times gazetesine sızdırılan belgeler, Xi'nin bölge yetkililerine kesinlikle merhamet gösterilmemesi emri verdiğini gösteriyor. Çin ise kitlesel gözaltı ve zorla kısırlaştırmaların yalan ve saçma iddialar olduğunu söylüyor. Gözaltı kamplarında yaşamış kişilerden doğrudan bilgi alınması oldukça zor. Ancak B B C'ye konuşan bazı eski tutuklular ve bekçiler, kamplarda organize bir şekilde yürütülen kitlesel tecavüz, cinsel taciz ve işkence olduğunu, bunu kendilerinin yaşadığını veya gördüklerini ifade ediyor. Kamptan ayrıldıktan sonra Sincan'dan kaçıp A B D'ye giden Tursanay Ziyavud'un, maskeli Çinli erkeklerin her gece hücrelerden kadınları çıkarıp tecavüz ettiklerini, kendisinin de işkence gördüğünü ve üç farklı zamanda iki üç kişinin toplu tecavüzüne uğradığını söylüyor. Çin'in basın mensuplarına uyguladığı kısıtlamalar nedeniyle bu iddiaları doğrulatmak mümkün değil. Fakat Ziyavud'un Sincan'daki kamplarla ilgili anlatımları B B C'nin incelediği uydu görüntüleriyle örtüşüyor. Ayrıca kamptaki yaşam, tacizlerin şekliyle ilgili anlatımları da diğer eski tutukluların ifadeleriyle paralellik gösteriyor. Sincan'daki Çin politikaları konusunda uzman Adrian Zenz'in kamplarla ilgili B B C'ye gösterdiği iki bin on yedi on sekiz tarihli belgelerde belli başlı grupların eğitim yoluyla dönüştürülmesi amacına yönelik planlardan ve bütçelerden söz ediliyor. Bir belgede eğitim süreci, beyin yıkama, kalpleri temizleme, erdemi güçlendirme ve kötücüllüğü giderme şeklinde ifade ediliyor. B B C ayrıca on sekiz ay kampta tutulmuş Gulzira Auelkan adlı Kazak bir kadınla mülakat yapmış. Kadın, Uygur kadınları Çinli erkeklere teslim etmeden önce onları soydurmaya ve kelepçelemeye zorlandığını, ardından odaları temizlediğini söylemişti. Kadınları odaya bırakıyordum. Çinli bir erkek veya polis odaya giriyordu. Dışarıda kapı yanında sessizce oturup adamın çıkmasını bekliyor ve kadını duşa götürüyordum.
Çinli erkeklerin en güzel genç tutukluları seçmek için para ödediğini söylüyor. Organize bir tecavüzün olup olmadığı sorusuna ise evet tecavüz diye yanıt veriyor. Ziyavudun ise gece hücrelerinden alıp götürülen bazı kadınların ise hiç dönmediğini, dönenlerin ise odada olup bitenleri anlatmamaları yönünde tehdit edildiklerini anlatıyor. B B C'ye belgeleri gösteren Zenz de, cinsel taciz ve işkencenin tahmin ettiğimizden daha büyük olduğunu gösteren ayrıntılı ifadeler olduğunu söylüyor. Çoğunluğu Müslüman olan Uygur Türkleri, Çin'in kuzeybatısındaki Sincan Özerk bölgesinde yaşayan ve nüfusu on bir milyonu bulan azınlık bir grup. Sincan, Kazakistan sınırında ve bu bölgede Kazaklar da yaşıyor. kırk iki yaşındaki Ziyavudun Uygur, eşi ise Kazak. Kazakistan'da beş yıl kaldıktan sonra iki bin on altıda Sincan'a dönen çift, dönüşte sorgulanmış ve pasaportlarına el konmuş. Birkaç ay sonra ise polis Ziyavudun'u kampa götürmüş. İlk günlerde rahatlarının görece yerinde olduğunu, kötü beslenmediklerini, telefonlarını yanlarında tutmalarına izin verildiğini söylüyor. Bir ay sonra ülseri nedeniyle serbest bırakılmış. Kocasının pasaportu geri verilince o Kazakistan'a çalışmaya gitmiş ama kendisi Sincan'da kalmaya zorlanmış. Mart iki bin on sekizde Ziyavudun'a karakoldan gelen emirle daha fazla eğitim alması gerektiği belirtilerek Kunes bölgesindeki aynı kampa geri götürülmüş. Aradan geçen iki yılda kampın genişletildiğini, otobüslerle sürekli yeni kişilerin buraya taşındığını anlatıyor. Kampa gelen başörtülü yaşlı bir kadının iç çamaşırları kalıncaya dek soyulduğunu, bu sırada kadının ağladığını anlatıyor. İlk iki ay pek bir şey olmadığını, hücrelerinde propaganda filmleri izlemeye zorlandıklarını, kadınların saçlarının ise kısa kesildiğini söylüyor. Sonra kocasının nerede olduğuna dair sorgulamalar başlamış, bu esnada yere yatırılıp tekmelendiğini, neredeyse bayıldığını anlatıyor. Pencereleri demir parmaklıklarla kaplı her hücrede ranzaların olduğunu ve on dört kadının kaldığını, hücrede bir lavabo ile alaturka tuvalet bulunduğunu, geceleri kadınların götürüldüğünü ilk gördüğünde onların başka yer taşındıklarını sandığını söylüyor. Mayıs iki bin on sekizde ise kendisi ve yirmili yaşlarda başka bir kadın hücreden alınmış, farklı odalarda maskeli Çinli erkeklere teslim edilmişler. Diğer odaya geçince bağırmaya başladı. Ona işkence ettiklerini sandım. İnsanın aklına tecavüz gelmiyor. Daha sonra kendisini karanlık odaya almışlar. Elektrikli bir çubuk vardı. Ne olduğunu bilmiyordum. Genital kanalıma itip elektrik şokuyla işkence ettiler. Önce kendisi, bir saat kadar sonra da diğer kadın hücreye dönmüş. Ondan sonra çok değişti, kimseyle konuşmuyor, transa geçmiş gibi bir köşede oturuyordu. O hücrelerde aklını yitiren çok insan oldu diye anlatıyor Ziyavudun.
Hücrelere ek olarak kampların bir diğer özelliği de derslikler. Aktivistler buralarda Uygurlar ve diğer etnik azınlıkların kendi kültür, dil ve dinlerinden arındırılıp Çin kültürü empoze edildiğini söylüyor. Kelbinur Sedik, Sincan'da yaşayan ve kamplarda Çin dili dersi vermeye zorlanan Özbek bir kadın. Sedik, Çin'den kaçtıktan sonra kamplarda tanık olduklarını anlatıyor. B B C'ye konuşan Sedik, kadın kamplarının sıkı bir kontrol altında olduğunu, tecavüz belirtileri ve söylentileri duyduğunu söylüyor. Bir gün Çinli kamp bekçilerinden birine tecavüzle ilgili korkunç şeyler duyuyorum, senin bilgin var mı diye sorduğunda bekçi daha sonra avluda anlatacağını söylemiş. Kadın bekçi ona tecavüz kültürü gelişti. Toplu tecavüz oluyor ve Çin polisi tecavüzün yanı sıra elektrik de veriyor. Ağır işkencelere maruz kalıyorlar diye anlatmış. Uygur İnsan Hakları Projesi'ne de konuşan Sedik, dört farklı elektrik şoku olduğunu söylüyor. Sandalye, eldiven, miğfer ve sopayla anal tecavüz. Kadınların çığlıkları binada yankılanıyordu diyor Sedik. B B C'ye konuşan ve kampta öğretmenliğe zorlanan Sayragül Sauytbay da tecavüz yaygındı, bekçiler istedikleri kızları ve genç kadınları seçip götürüyordu diye benzer şeylerden söz ediyor. yirmi yirmi bir yaşlarında bir genç kadının toplu tecavüze uğramasına tanık olduğunu anlatıyor. Yüz kadar tutuklunun önünde ifade vermeye zorlandıktan sonra herkesin gözü önünde polislerin sırayla kadına tecavüz ettiklerini anlatıyor. Genç kadının yardım çığlıkları attığını söyleyen Sauytbay, çok korkunçtu. Ölü sandım kendimi. Ölmüş gibiydim diyor. yirmi yirmi bir yaşlarında bir genç kadının toplu tecavüze uğramasına tanık olduğunu anlatıyor. Yüz kadar tutuklunun önünde ifade vermeye zorlandıktan sonra herkesin gözü önünde polislerin sırayla kadına tecavüz ettiklerini anlatıyor. Genç kadının yardım çığlıkları attığını söyleyen Sauytbay, çok korkunçtu. Ölü sandım kendimi, ölmüş gibiydim diyor. Daha ağza alınmayacak işkencelere maruz kalan Uygur Türkleri, bu zulmün ne zaman biteceğini bilmeden yaşıyor. Dünya ise her zamanki gibi bu duruma da sessiz kalıyor. Doğu Türkistan gerçeği, dünyanın ve Türkiye'nin görmezden geldiği, görmezden gelinmese de siyasi çıkarlar uğruna feda edilen bir gerçek. Dini, milli ve kültürel köklerinden kopartılmak istenen ve gözlerini açtığı andan itibaren Sincanlı olduğuna inandırılmaya çalışılan bir tutsaklar ülkesi Doğu Türkistan. Doğu Türkistanlılar şimdi Kur'an okuduklarında dayak yiyor, Kur'an öğrenmek istediklerinde hapse giriyorlar. Daha doğmadan yasaklarla karşılaşıyor.
Eğer devlet tarafından fazlalık olarak addedilirlerse annelerinin karınlarından zorla çıkartılıp öldürülüyorlar. Kendi dillerini, tarihlerini öğrenme hakları yok. İstedikleri üniversiteye girmek, istedikleri işte çalışmak onlar için hayalden de öte. Hayatlarının her aşamasında kimlikleri soruluyor onlara, aidiyetleri sorgulanıyor. Üstelik sorgulanmakla da kalmıyor. Kendilerinden çalınıp yerine bir başkası konmaya çalışılıyor. Suçları bir hak talep etmekse bunun bedelini fazlasıyla ödüyorlar. Hesapsızca işkence görüyor. Hapislerde ölüme terk ediliyorlar. Hapis hayatından ve dolayısıyla işkenceden evlerine dönenlerse normal hayatlarına bir daha asla dönemiyorlar. Çünkü artık ya psikolojik sorunlarla ya da fiziksel bir rahatsızlıkla yaşamak zorunda kalıyorlar. Çin Halk Cumhuriyeti, Doğu Türkistan'ı hakimiyeti altına alıp bölgeyi Sincan kazanılmış topraklar olarak adlandırdığı tarihten bu yana, Doğu Türkistanlılara yönelik etnik temizlik ve asimilasyon politikası uygulamaktadır. Nitekim Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bu yana otuz beş milyon Doğu Türkistanlı katledilmiştir. Yıllardır Çin zulmü altında olan Doğu Türkistan, Çin, Tibet, Keşmir, Pakistan, Afganistan, Pakistan, Kırgızistan, Kazakistan, Moğolistan ve Rusya ile sınırı olan bin sekiz yüz yirmi sekiz bin dört yüz on sekiz kilometre toprağa sahip bir ülkedir. Zengin yeraltı kaynakları ve stratejik konumu ile Doğu Türkistan, Çin'in siyasi ve ekonomik olarak kendi nüfuzu altına almaya çalıştığı bir bölgedir. Doğu Türkistan'ın kaderi Çin'e terk edilmiş. Doğu Türkistanlılar, kısa süreli bağımsızlık dönemleri yaşamışlarsa da uzun yıllardır Çin'in etnik asimilasyon politikaları ile ezilmektedirler. Komünist Çin Halk Cumhuriyeti'nde sistem, ulusal çıkarlar doğrultusunda şekillenmiş, Çin'in bin dokuz yüz kırk dokuz yılından bu yana yürüttüğü politikalar, Doğu Türkistanlıları asimilasyon ve etnik temizliğe maruz bırakmıştır. Öyle ki, Türkistanlıların sayısının otuz beş milyon gibi rakamlara ulaştığı belirtilmektedir. bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz elli iki yılları arasında iki milyon sekiz yüz bin, bin dokuz yüz elli iki bin dokuz yüz elli yedi yılları arasında üç milyon beş yüz dokuz bin, bin dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz altmış yılları arasında altı milyon yedi yüz bin, bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında da on üç milyon üç yüz bin kişi ya Çin ordusu tarafından öldürülmüş ya da rejimin politikaları doğrultusunda oluşan kıtlık sonucu hayatını kaybetmiştir. bin dokuz yüz altmış beşten sonraki katliamlarla birlikte öldürülen Doğu Türkistanlı sayısı otuz beş milyon gibi inanılmaz bir rakama ulaşmıştır. Doğu Türkistan'da meydana gelen insan hakları ihlalleri zaman zaman kimi insan hakları örgütleri tarafından dillendirilmiş olsa da bu girişimler yaşanan zulmün engellenmesinde etkili olamamıştır. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.